Enes, başlıyoruz o zaman artık. Tamam. 30 YouTube kanalı olarak yayın hayatımıza bugün başlamış bulunmaktayız. Premium evleri tanıttığımız konsept videolarımızda bugün ilk videomuzu Mir Emlak Ofisi'nden Zafer Bey ile gerçekleştireceğiz. Ev tanıtım turumuza hazırsanız birlikte başlayalım. Zafer Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz evimize. Teşekkür ederim. Yeni kanalınız, yeni işiniz hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de başladığımız için ayrıca teşekkür ederim.
Kısaca bir kendinizden bahsederseniz.
Ben Zafer Özşahin, Balıkesir Altıeylül'de Mir Gayrimenkul Danışmanlığı hizmetinde gayrimenkul danışmanı olarak çalışmaktayım. Şu an bulunduğumuz binamız ikiz villa şeklinde yapılmış olup 5+1 bir konsepttir. Konum olarak Toygar Mahallesi'nde bulunmaktadır. Paşa Alanı Millet Bahçesi'ne 300 metre, Nuran Oğuz İlkokulu, Anaokulu ve Tayyar Nuran Oğuz İlkokulu'na yaklaşık 100 metre mesafededir.
Yani ulaşım ve eğitimsel herhangi bir problem yok.
Ulaşım problemi, alışveriş merkezleri anlamında hiçbir sıkıntısı yoktur. Müstakildir, triplex bir villadır. 5+1'dir. Toplam 350 metrekare brüt, 300 metrekare net alana sahiptir. Ayrıca kendisine ait bağımsız 50 metrekare deposu, bodrumu mevcuttur. Villamızda iki tane ortak kullanım banyo, bir tane ebeveyn banyolu yatak odamız, ayrıca giriş katımızda bir tane alaturka tuvaletimiz mevcuttur.
Yani giren kişi burada rahat rahat her katta hiçbir sorun yaşamadan keyifli bir yaşam anı yaşar.
Her türlü kesinlikle, kesinlikle yapı kullanım belgesi alınmıştır. Fiber internet altyapısına sahiptir. Bugün alıp yarın taşınılabilecek durumdadır. Şu an villamızda yapılan şey sadece kapı ve pencerelerimize sinekliklerin takılması işlemi kalmıştır.
Yani artık bitmiş, biz istediğimiz zaman burayı aldığımızda yerleşip yaşantımıza devam edebiliyoruz.
Bitti, oturuma hazır. Kesinlikle. Kesinlikle.
Tamam. O zaman Zafer Bey, müsaitseniz artık evimizi gezmeye başlayalım.
Tabii. Tabii.
Buyurun.
İkinci kattayız.
Şu anda ikinci kattayız. Orta katta bulunmaktayız. Burada toplamda 3 odamız, bir balkonumuz ve bir ortak kullanım banyomuz mevcut. Odalarımızdan bir tanesi biraz önce gördüğümüz ebeveyn banyolu yatak odamızdır. Diğer iki odamız da oldukça geniş, kullanışlı odalardır. Ortak banyomuzda gene dolap detayına dikkat edilmiştir. Her türlü ihtiyacı karşılayabilecek durumdadır. Şu anda giriş katta bulunmaktayız. Sağ tarafımızda üst katlara çıkan ahşap merdivenlerimiz var. Bunların vernikleri yapılacak. Kapıdan girişte sağ tarafımızda özel yapılmış vestiyerimiz var. Bu çok dikkat edilerek yapılmıştır. Koridoru daraltmamak amacıyla daha geniş değil, daha dar değil.
Tam kıvamında.
Kıvamında renk kontrastı da oluşturarak hoş bir görüntü sağlamıştır.
Şimdi ben sana bir şey soracağım abi.
Tabii ki.
Evi geziyoruz. Böyle keyifli bir yaşam alanı sunulmuş. Ama benim burnuma ahşap kokusu geliyor. Bu ahşap kokusunun sebebi ne?
Doğru. Çünkü buradaki merdivenlerimiz hazır alınmış bir malzeme değil. Özel buraya basamak basamak üretilip kullanılan ahşaptır bunlar. Bunların üstüne ilave şu an dediğim gibi sineklik tellerimiz falan takılacak. Onlar da hazır. En son üzerine vernik cilası atılacak. Parıl parıl bir görüntü olacak.
Çam ahşabı mı?
Çam ahşabıdır.
Çok güzel kokuyor çünkü evin içi.
Burada gene küçük bir detay. Merdiven altını değerlendirmek için bu şekilde ayakkabılık yapılmıştır.
Ayakkabılık yapılmış anladığım kadarıyla.
Şu an malzeme olduğu için çok gözükmüyor ama komple açılır. Kullanışlı bir alandır.
O zaman hadi evimizin en güncel kullanım alanı salonumuza geçelim.
Tabii evimizin salonunda bulunmaktayız. Salonumuzda ve diğer odalarımızda da tavan yüksekliğimiz 3,5 metredir.
Evet, bir ferah. Ben çok kısa değilim ama tavan yüksekliği ferah.
Bu da çok bir ferahlık sağlamaktadır. Aynı şekilde buradaki tüm pencerelerimiz ve yukarıda bahsetmedik, tüm balkon kapılarımız sürgülüdür. Çift taraflı sürgülüdür. İki kanatta ayrı ayrı sürgüyle açılabilmektedir. Buradaki kapılarımız, camlarımız da çift açılırdır. Bu özellikle temizlik anlamında, silme anlamında evet, ekstra bir rahatlık sağlamakta, temizliği basittir.
Ev hanımlarımızı çok kolay... Evet.
Bu giriş katı olmasına rağmen şu anda bulunduğumuz salon yerden epeyce yüksektedir. Dışarıda da yaklaşık 80 metrekare kadar bahçe alanımız olacak.
Çok güzel.
Şu anda çevre düzenlemesi için arkadaşlarımız dışarıda çalışıyor.
Şimdi ben tabii kamera açısından belli olmuyor ama şu anda salonumuzun yaklaşık olarak 4'te 2'si camlarla çevrili.
Kesinlikle.
3 tane penceremiz var. Havadar ve güneşli bir alan sağlamış.
Evet.
Yani burada şunu söyleyebiliriz rahat rahat. Gündüz evin ışık almayan hiçbir noktası yok.
Yok.
Işıkla ilgili hiçbir problemimiz yok. Gün ışığıyla ilgili, güneşle ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Olur da güneşten rahatsız olunabilir düşüncesiyle de elektrikli panjurlarımız var.
Panjurlarımız var. Evet, o zaman herkesin en sevdiği, bolca vakit geçirdiği, benim de çok çok kullandığım mutfak bölümüne geçelim.
Mutfak bölümümüz. Evet. Hemen sağ tarafımızda arkadaşım alabiliyorsa boş alan değerlendirmek için yapılmış bir raflı dolabımız var.
Evet, aynı zamanda ayna işlevi de görüyor.
Ayna görevi görüyor.
Evet.
Bahsettiğim gibi burada hiçbir şey piyasadan hazır satın alınıp getirilip monte edilmiş değildir. Hepsi birebir çizim yapılarak özel olarak ürettirilmiştir.
Hı hı. Şimdi evimizin mutfağındayız.
Evet.
Burada anladığım kadarıyla siyah ve beyazın bir uyumu kullanılmış. Siyah beyaz desenli mermerler. Mermer,
Mermer ve granit.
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 Evet.
Bahsettiğim gibi hepsi özel. Bu seçilirken dahi bunların hepsi çizim yapılıp bilgisayar ortamında renk değiştirerek onu mu olsun bu mu olsun, bu renk mi yapalım şu mu yapalım, hangisi hoş olur şeklinde günlerce bunun üzerine kafa yorularak bunlarda karar kılındı.
Hı hı.
Mutfağımızda ayrıca üçlü ankastre setimiz var. Ocak, davlumbaz, fırın, buna ilave olarak mikrodalga fırınımız ve ankastre bulaşık makinemiz gelecek buraya. Bu full artı full, tek eksiği buzdolabı.
Full artı full şekilde teslim ediyoruz. O evet.
Buzdolabı yerimiz dahi X-Large dolaba göre yapılmıştır. Balkonumuz kapalı. Balkonumuzda kombi dolabımız var. Baymak marka 35 kV'lık bir kombi mevcuttur.
Kombinimiz var.
O da aynı şekilde firmalarla görüşerek buranın ısınmasında ek bir pompaya ihtiyaç duymadan kombi kendi kendine yetebilsin diye araştırılıp bu marka ve bu ebat model uyduğu için özellikle seçildi.
Model özellikle seçildi. Şimdi Zafer Bey, ben şöyle söyleyeyim. Ben mutfakta çok vakit geçirmeyi seven bir insanım.
Evet.
Özellikle hani muhtemelen seyircilerimizde de çok vardır. Akşam saatlerinde böyle mutfakta oturulup ufak bir bardak çayla birlikte yapılan sohbetler.
Evet.
Şimdi mutfağımız oldukça geniş. Kaç metrekare bir mutfaktan bahsediyoruz?
Mutfağımız dolaplarımızla beraber komple alan olarak hesapladığımızda 22 metrekare.
Hı hı.
Şu an sadece boş alan olarak gördüğümüz kısımda 9 metrekare.
Evet, yani buraya masamızı koyup tabii.
Diğer kısımlar dolaplar ve tezgahımız kapladığı için.
Mutfakta balkon olması da bir avantaj. En azından kullanım alanımızı rahatlatması açısından. Peki şimdi biz böyle bir daireyi almaya geldik. Geldik Miremlak'a, oturduk, Zafer Bey'le görüşüyoruz.
Evet.
Zafer Bey dedik, verdik elimizi. Bu dairenin fiyatı nedir?
Bu dairenin ilan rakamı 13.950.000 liradır.
13 milyon 950 bin lira dairemizin ilan fiyatı.
950 bin lira. Bu elbette ki ilan fiyatımız. Bunun üzerinden pazarlık muhakkak olacaktır.
Ufak bir pazarlığımız var.
Görüşülebilir. Krediye uygundur.
O da önemli bir detay.
Görüşülür. Alan kişiye hayırlı olsun demek kalır bize.
O zaman biz şöyle diyoruz. Bu daireyi, bu binayı, villayı beğenen bütün izleyicilerimizi Zafer Bey'le bir çay içmek için Mir Emlak'a bekliyoruz.
Muhakkak bekleriz. Tanışmış oluruz.
Zafer Bey, biz çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir ev turuydu.
Sağ olun. Sağ olun.
Yardımcı olduğunuz için.
Çok sağ olun. İlk çekiminizi bizde yaptığınız için ben ayrıca teşekkür ederim.
Biz de ilk çekimi sizinle yaptığımız için çok mutluyuz.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.